Merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan Bulat, fizik öğretmeniyim. Tekrardan Fizik Evim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle elektrostatikte ikinci videoyu işleyeceğiz. Birinci videoyu yayınlamıştım arkadaşlar. Şimdi topraklama kısmıyla yolumuza devam ediyoruz. Topraklamanın ne olduğunu az çok biliyorsunuzdur. Topraklama eşittir nötrlemek arkadaşlar, nötrlemektir. Yani eğer topraklanan cisim varsa orada kesinlikle nötrlenen bir cisim ya da cisimler vardır diyebiliriz. Yani topraklamanın mantığı nötrlemektir. Dolayısıyla yüklü cisimler iletken bir telle toprağa bağlayarak yüklü cisimleri nötr yapma olayına biz topraklama ismini veriyoruz. Mesela diyelim ki elimizde artı yüklü bir cisim var. Artı yüklü cismi toprağa bağladığımız zaman mesela arkadaşlar şu işaret topraklama işareti. Biz burada iletken bir telle toprağa bağladığımızda artılar hareket etmeyeceği için topraktan bu cisme doğru ne olacak? Yük akışı, yani elektronlar hareket etmeye başlayacak ve diyelim ki burada 1, 2, 3, 4, 5 tane artı varsa topraktan 5 tane eksi gelip buradaki artıları nötrler ve son durumda artık bu cisim nötrlenmiş olur. Hatta ne diyoruz biz? Gündelik yaşamda çok sinirliysek, stresliysek, negatifsek toprağa basıyoruz ve üzerimizdeki yükleri toprağa atıp yolumuza nötrlenmiş bir şekilde mutlu mesut devam ediyoruz. Mesela diyelim ki eksi yüklüysek bu sefer de eksiler toprağa doğru akmaya başlar. Diyelim ki 5 tane eksisi varsa bu 5 tane eksi toprağa akıyor ve son durumda buradaki cisim nötrlenmiş oluyor. Binalardaki paratoner ve prizlerdeki sistemler topraklamaya da birer örnektir. Mesela elimizde nötr haldeki bir KL çubuğu olsun. Bu KL çubuğuna artı yüklü M cismini yaklaştıralım ve buradaki anahtarı da kapatalım. Yaklaştırmada ne oluyordu? Etkiyle elektriklenme gerçekleşiyordu ve etkiyle elektriklenmenin olduğu yerde itme çekme vardı. Dolayısıyla artı nötrün içindeki eksileri kendine doğru çeker. Artıları da normal şartlarda itebileceği en uzak yere itiyordu. Ama burada toprak olduğu için, yani şu anda burası aslında artıyla yüklendi ama toprak bağlantısı olduğu için topraktan eksiler geldi ve buradaki artıları nötr yaptı. Yani şu anda ilk durumda K eksidir, L ise nötrdür diyebiliriz. Yani şu anda buradaki artılar gitti çünkü eksiler gelip bu artıları patlattı.
Peki hocam şöyle bir şey olamaz mı? Bu eksiler de toprağa akamaz mı? Akamaz arkadaşlar. Çünkü buradaki eksiler artılar tarafından tutuluyor. Yani sen benimsin, bir yere gidemezsin diyor M cismi buradaki eksilere. Dolayısıyla bu eksiler artılar tarafından tutulduğu için toprağa akamıyor. Sadece buradaki artılar topraktan elektron gelerek buradaki artılar nötrleniyor. Yani K eksi L de nötr olarak kalmış oluyor. Hatta şöyle de yapsaydı, mesela bakın toprağı buradan bağlasaydı. Zannediliyor ki topraklama buradan yapılırsa bu sefer buradaki eksiler toprağa akar. Arkadaşlar hiçbir şey değişmez. Yani topraklamayı buradan da yapsa, buradan da yapsa, hatta amuda kalkıp buradan da yapsak topraklamayı yine K eksi L nötrdür. Yani şöyle bir şey yok. Hocam buradaki eksiler toprağa gitmez mi? Burada topraklama var. Arkadaşlar topraklamanın nereden yapıldığının hiçbir önemi yoktur. Çünkü buradaki eksiler artılar tarafından tutuluyor. Yani buradaki M aslında kraldır. Elektriklemeyi yapan cisim, etkiyle elektrikleyen kraldır ve bu kral eksileri burada görmek ister. Eksileri görmek istediği için de krala istediğini vereceksin. Yoksa boynun vurulur. Buradaki mantık da o arkadaşlar. Buradaki eksiler M tarafından tutulduğu için olan hep buradaki artıları olur. Yani buradaki artılar buradan da topraklama olsa, burada da topraklama olsa, buradan da olsa, yani nereden yapılırsa yapılsın buradan eksiler gelip bu artıları patır patır döker ve L ucu nötr olur. Burası önemliydi. Peki ikinci durum şu. Diyelim ki burada tekrardan anahtarı açtık. Anahtarı açtık ve buradaki M cismini uzaklaştırdık. Tabi bunu aynı anda yapıyoruz. Hem anahtarı açtım, M'yi de aynı anda uzaklaştırdım. O zaman burada eksileri tutan bir kuvvet yok. Yani önceden artı eksiği çektiği için eksiler buradaydı. Toprağa da akamaz. Toprak bağlantısını kestim. Bu arada şunlar yok artık arkadaşlar. Bunları örnek olsun diye çizmiştim. Ana topraklamamız burası. Eksileri burada tutan bir kuvvet olmadığı için eksiler artık tüm yüzeye, hatta dış yüzeye birazdan göreceğiz, homojen olarak dağılır. Yani son durumda K ucu da eksi, L ucu da eksi olarak yoluna devam eder. Evet, not birimiz az önce bahsettiğim kısım arkadaşlar şurada topraklamanın nereden yapıldığının hiçbir önemi yoktur arkadaşlar. Yani topraklamayı ortadan da yapsanız, sağdan da soldan da yapsanız sonuç değişmiyor. Ve etkiyle arkadaşlar elektrikleyen kraldır. Az önce söyledim. Ve kral istediğini alır arkadaşlar. İstediğini ona vermek zorundasın. Mesela yine burada gösterelim onu. Diyelim ki Buradaki anahtarı kapattım. Artı yüklü K cismini N'ye doğru yaklaştırdım. Bunlar nötr. Anahtarı kapattık. Anahtarı kapattığımızda ne oluyordu arkadaşlar? En yakın taraf artıdan dolayı eksiyle, en uzak taraf artıyla yüklenirdi. Ama topraklama olduğu için geriye kalan her yer, şu kısımlar nötr olarak kalır mı arkadaşlar? Bakın şu kısımlar komple nötr kalır. Çünkü topraklama var. Buradaki eksiler inemez toprağa. Çünkü K kraldır değil mi? Buradaki K kral. Krala istediğini vereceksin. Bu adam burada eksileri görmek istiyor. Dolayısıyla eksiler burada kalır. Geriye kalan her şey nötr olur. Yani şu anda ne oluyor arkadaşlar? Yük işaretlerini sorarsa L nötr, M de nötr, N ise eksi yüklüdür diyebilirim. Bu arada hani dedik ya topraklamanın nereden yapıldığının hiçbir önemi yok. Mesela topraklamayı buradan da yapsaydık ya da topraklamayı buradan da yapsaydık sonuç değişmezdi. Yine L nötr, M nötr, N eksi olurdu. Az önce bahsettim, topraklamanın nereden yapıldığının bir önemi yok. Yani buradan da yapsak şöyle bir şey yok. Hocam buradaki eksiler toprağa gider. Hayır, eksiler artılar tarafından tutuluyor. Tutulduğu için de gidemiyor. Bu adam kral, tutuyor bunları. Bir de şöyle bir şey sorabilirler arkadaşlar bize. Şu anki durumdayken bakın topraklama bu. Şu sonradan çizdiğim topraklamaları dikkate almayın. Ana toprağımız burası. Bana dese ki anahtarı tekrar açalım. Şuradaki anahtarı açtım ve aynı anda buradaki K cismini de uzaklaştırdım. Yani anahtarı açtık, buradaki K'yı uzaklaştırdık. O zaman ne olur arkadaşlar? Buradaki eksiler tüm yüzeye dağılır. Çünkü buradaki eksiler artık artılar tarafından tutulamayacak. Çünkü K'yı uzaklaştırdım. Eksiler toprağa da akamaz. Anahtarı açtım. Eksiler mecburen tüm yüzeye dağılır ve burada L'de, M'de, N'de eksi kalır. Ve şuna da dikkat edin. Geçen videoda bahsettim. Etkiyle elektriklenmede yarıçapların bir önemi yoktu arkadaşlar. Mesela şu anda 3 eksinin 1, 1, 1 diye paylaşırlar. Burada yarıçapın bir önemi yoktu. Yarıçap sadece dokunmayla elektriklenmede önemliydi. Evet, biraz soru çözelim arkadaşlar. Birinci sorumuzla yola başlayalım. Demiş ki başlangıçta nötr olan X, Y, Z iletken küreleri eksi yüklü bir çubuğun etkisinde kalıyor. Bakın. Topraklanma varmış Y'nin olduğu yerden. Topraklanma kesilip yüklü çubuk başlangıçtaki konumundayken X, Y, Z küreleri aynı anda birbirinden ayrılıyor.
Yüklü çubuk başlangıçtaki konumundayken bakın bunu uzaklaştırmıyoruz. Buna göre X, Y, Z'nin son yük cinsleri ne olur diye soruyor. Şimdi topraklamanın nereden yapıldığının hiçbir önemi yoktu. Eksi buraya artıları çekiyordu. Geriye kalan her yer nötr oluyordu. Çünkü topraklama var. Normalde bu taraf eksiyle yükleniyordu ama topraktan dolayı bu eksiler toprağa akıyordu. Şu anda X'de Y'de nötr, hatta Z'nin bu kısmı da nötr. Şimdi bana diyor ki topraklamayı kestim. Topraklama yok. Yüklü cisim hala burada. Yani bu artılar tüm yüzeye dağılamaz. Çünkü tutuluyor burada. Tutuluyor. O zaman ne olacak? X nötr kalacak. Y nötr kalacak. Z ise artı kalacak bakın. Dolayısıyla nötr nötr artı cevabımız B şıkkı. Eğer bana deseydi ki bakın yüklü çubuk şu anda burada tutuluyor, bakın başlangıç konumundayken X, Y, Z küreleri aynı anda birbirinden ayrılıyor. Mesela bunu da uzaklaştırsaydı o zaman bu artılar tüm yüzeye dağılacaktı. X de Y de Z de artıyla yüklenirdi diyebiliriz. Ama şu anda bu yüklü cisim burada kaldığı için artılar eksiler tarafından tutuluyor. Dolayısıyla Z artı, diğerleri nötr kalmış oldu. Evet, devam edelim. Demiş ki nötr iletken içi boş kürenin elektrikle yüklenme durumları. Birincisi, yüklü bir cisim kürenin içine sarkıtılırsa arkadaşlar, içten sarkıtma olayı, kürenin içi cisimle aynı yük büyüklüğünde zıt cinsle yüklenir. Kürenin dışı ise cisimle aynı cins yüklenir. Şimdi burada ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Sarkıtıldığında burada aslında etki ile elektriklenme gerçekleşir. Etki ile elektriklenmede ne oluyordu? En yakın ve en uzak taraflar yükleniyordu. Şimdi bu cisim nötr. Şimdi artı yüklü cismi yaklaştırırsak en yakın taraf iç yüzey. Dolayısıyla iç yüzey artı eksiği çekeceği için iç yüzey eksiyle, artıları da itebileceği en uzak olan dış yüzeye iter ve şu anda dış yüzey artıyla yüklenmiş oldu. Bu arada iç yüzeyin eksiyle yüklendiği tek durum budur arkadaşlar. Bu durumun dışında iç yüzey daima nötr kalır. Şu anda etkiyle elektriklenme olduğu için burada bir itme çekme kuvveti var ve bu çekme kuvvetinden dolayı artı eksiği çektiği için burada eksiler kalıyor. Bunun dışında iç yüzey daima nötr kalır. Buna dikkat edin. Zaten birazdan da 2 ve 3. durumda göreceğiz. İkincisi, bakın, eksi yüklü iletken cisim kürenin iç yüzeyine dokundurulursa tüm yükler kürenin dış yüzeyine dağılır. Bu durumda kürenin içi ve cisim nötr olarak kalır arkadaşlar. Mesela diyelim ki Eksi yüklü bir cismimiz var. Mesela bu eksi yüklü cisim ne olsun? Eksi 4Q olsun. Buna K diyelim. L de şu anda nötr. Bu küre şeklindeki cisim. Şimdi biz bunu içten dokundurduk. Bakın içine dokundurursak K bütün yükünü şuraya son yükleri yazalım. K tüm yükünü L küresine verir ve K nötr olur arkadaşlar. Şuna dikkat edin yalnız iç yüzeyine dokunduruluyor arkadaşlar. Bakın iç yüzey. Bunun bir de dış yüzeyi var. Bunu üçüncü kısımda göreceğiz. Buna çok çok dikkat edin. Eğer iç yüzeyine dokunduruluyorsa K'nın son yükü nötr olur. Yani dokunan cisim nötr oluyor. Ve tüm yükünü L'ye veriyor. L başlangıçta nötrdü. K'dan eksi 4Q geldiği için L'nin son yükü eksi 4Q'dur diyebiliriz. Ya da atıyorum L'nin yükü mesela artı 2 ise artı 2'ye eksi 4 eklersem mesela L'nin son yüküne eksi 2'dir diyebilirdik. Dolayısıyla şuna dikkat edin. İçten dokunduruluyorsa dokunan cisim, yani bu K cismi nötr oluyor ve tüm yükünü büyük küreye veriyor, L'ye veriyor. Dolayısıyla K nötr, L de şu anda eksi 4Q oldu. Ve tabi buradaki eksiler dış yüzeyde toplanır. İç kısımlar, şu iç yüzeyler arkadaşlar nötr kalır. Ki zaten yüklü iletken bir cismin iç yüzeyi daima nötrdür. Yükler daima dış yüzeyde toplanır. Sarkıtma durumu hariç, az önce söyledim. Etkiyle elektriklenmenin dışında hiçbir zaman iç yüzey yüklenmez. İç yüzey daima nötrdür. Şu anda da iç yüzey nötr kaldı. Burada eksi 4 dediğimiz bu eksi 4Q eksiler burada dış yüzeyde toplanıyor. Buna da dikkat edin. Devam ediyoruz. Üçüncü durumu arkadaşlar, yüklü cisim kürenin dış yüzeyine dokundurulursa. Bakın az önce içten dokunduruluyordu. Şimdi ise dıştan dokunuyor. Dıştan dokundurulursa arkadaşlar bildiğimiz dokunmayla elektriklenme gerçekleşir. Mesela yine bu K cismi olsun. Az önceki gibi eksi 4Q olsun. Mesela L'nin de yükü olsun. L'nin yükü de ne olsun? Mesela 8Q olsun. Artı 8Q. Mesela bunun yarıçapına R diyelim. Kürenin yarıçapına da mesela 3R diyelim. Şöyle küçük R yapalım. Şimdi burada arkadaşlar bildiğimiz dokunmayla elektriklenme. Toplam yük yarıçapları oranında paylaştırılır. O zaman son yükleri bulalım bakın. Bildiğimiz dokunmayla elektriklenmedir. Yani dıştan dokundurma bildiğimiz normal dokundurma sorusu. Toplam yük yarıçaplarıyla doğru orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. Ama dikkat edin, iç yüzeyden dokunduruluyorsa dokunan tüm yükünü büyük küreye veriyor, L'ye veriyor, kendisi nötr oluyor. Ama dıştan dokunduruluyorsa toplam yük yarıçaplar oranında paylaştırılıyor. Mesela toplam yükümüz ne kadar? Artı 8 eksi 4 daha ne yapar? Artı 4Q yapar. Şimdi artı 4Q'yu bakın 3R'ye R olduğu için artı 4Q'nun 3Q'su buraya gider. 1Q'su buraya gitmez mi arkadaşlar? Yani K'nın son yükü artı 3Q artı Q değil mi? Bugün buna K demiştik. Yanlış yazdık. Artı Q, L'nin son yükü ise artı 3Q olur. Ve dikkat edin, biz geçen dersimizde ne demiştik? Dokunmayla elektriklenme sonucunda en son dokundurulan cisimlerin yük işaretleri aynı olur. Şu anda da bakın K artı L de artı gelmiş oldu değil mi? Her ikisi de artı. Burada da zaten ondan bahsediyor. Ve bir de yine L artı 3Q oldu ya. Bu artılar yine dış yüzeydedir arkadaşlar. İç yüzey yine nötr kalır. İç yüzeyin nötr kalmadığı tek bir olasılık var. O da birinci olasılık, birinci durum. İçten sarkıtma durumu. İçten sarkıtılıyorsa iç yüzey yüklenir. Onun dışında daima iç yüzey nötrdür arkadaşlar. Şu anda artı 3Q'nun yani buradaki artılar dış yüzeyde toplanır. Evet, dıştan dokundurulma esprisi de bundan ibaret. Sorularla devam edelim. Demiş ki birbirine değmekte olan nötr KL iletken kürelerine artı yüklü çubuk şekil 1'deki gibi yaklaştırılıyor. Yaklaştırılırsa ne olur? Burası eksiyle, burası da artıyla yüklenir mi? L küresi yalıtkan sapından tutulup içi boş nötr silindirine şekil 2'deki gibi içten dokundurulursa KLM'nin son yükleri. Şimdi bir kere K başka bir işleme tabi tutulmuyor zaten. K eksidir değil mi şu anda? Peki L artıyla yüklendi. Artıyla yüklendikten sonra gidip M'nin içine dokunduruldu. Bakın iç yüzeyine dokunduruldu. İç yüzeyine dokunduruluyorsa dokunan ne oluyordu? Nötrleniyordu. Ve tüm yükünü dokundurulduğu cisme veriyordu. Yani şu anda M'ye verecek. Artıydı, tüm yükünü M'ye verirse M de artı olur. Çünkü başlangıçta M nötrdü, soruda söylüyor. Değil mi? Şurada içi boş nötr M silindiri. Dolayısıyla eksi nötr artı, eksi nötr artı cevabımız E seçeneği geldi. Üçüncü soru. Şekildeki içi boş iletken yüklü L küresine iletken K küresi önce dıştan sonra içten dokunduruluyor. Bakın K artı L de eksi. L'nin yük miktarı K'nınkinden fazla. Mesela bu ne olsun? Artı Q olsun. L de mesela ne olsun? Eksi 3Q olsun. Bakın L'nin yük miktarı K'dan büyük mutlak değerce değil mi? Fazla olduğuna göre hangileri doğrudur? Birinci yargıda demiş ki K küresi L'ye önce dıştan. Mesela şimdi önce dıştan dokundurulursa ne olur? İlk duruma bakalım. Bakın dıştan dokundurulduğunda sonra da içten dokundurulduğuna bakalım. Şimdi dıştan dokundurulduğu zaman Normal dokunmayla elektriklenme gerçekleşiyordu değil mi? K'yı şu anda dıştan dokunduralım. Normal dokunmayla elektriklenme gerçekleşiyordu. Toplam yükü yarıçaplarıyla doğru orantılı paylaşıyorlardı. Toplam yüküm ne kadar? Eksi 3Q artı Q eksi 2Q yapar. Eksi 2Q'yu paylaşacaklar yarıçaplarıyla. Hadi farz edelim ki yarıçapları eşit olsun. Eksi 2Q'yu hatta eşit paylaşsınlar ya, çok önemli değil. Bize sayısal değerini sormuyor. O yüzden eşit olarak paylaştıracağım. Eksi 3Q artı Q eksi 2Q yapar. Eksi Q eksi Q diye paylaştılar. Sonra da içten dokunduruluyor. İçten dokundurulduğunda ne oluyor? K tüm yükünü L'ye veriyordu değil mi? Bakın K'yı içten dokundurursak bu sefer de K tüm yükünü L'ye veriyordu. K nötrleniyordu. Yani şöyle sıfır değil de nötr diyelim. K nötrleniyordu. Tüm yükünü L'ye geri veriyordu. Eksi Q'yu L'ye verirse L eksi Q'ydu zaten. Eksi Q daha alırsa eksi 2Q yapar. Her iki durumda da L'den K'ya elektron geçer diyor. Şimdi başlangıçta neydi bunlar? Artı Q'ya eksi 3Q'ydu değil mi? Şimdi bakın dıştan dokundurulduğunda ne oldu? Dıştan dokundurulduğunda K'nın yükü artı Q'dan eksi Q'ya azaldı. L'nin yükü ise eksi 3Q'dan eksi Q'ya geldi. Yani arttı değil mi? Şimdi L'nin yükü neden artar? Demek ki elektron vermiş. Yani dıştan dokundurulduğunda L'den K'ya, hatta bakın yükü 2 artmış ya. Demek ki 2 tane elektron vermiş. K artı Q'ydu. 2 tane elektron alırsa ne olur? Eksi Q yapar. Dolayısıyla dıştan dokundurmada L'den K'ya elektron geçer. Peki içten dokundurmada ne oluyor? İçten dokundurmada ise bakın eksi Q'ydu, nötr oldu. Eksi 2Q'ydu, eksi 2Q oldu. Yani yükü azaldı değil mi? Eksi Q'dan eksi 2Q'ya. O zaman ne oldu? Demek ki buradan buraya bir tane elektron geçti bakın. Eksi Q'ydu. Bir tane elektron verirse nötr hale gelir. Eksi 2Q'ydu. Bir tane elektron alırsa eksi 2Q'ya gelir. Demek ki dıştan dokundurulduğunda L'den K'ya 2 elektron geçiyor. İçten dokundurulduğunda ise K'dan L'ye 1 elektron geçiyor. Yani her iki durumda da L'den K'ya elektron geçer dediği için bu ifade yanlış. Sadece birinci durumda L'den K'ya elektron geçiyor. K küresi L'ye içten dokundurulunca K nötr hale geçer. Evet, söyledik.
K ve L'nin yükleri toplamı tüm işlemlerde sabit kalır. Evet arkadaşlar, zaten toplam yük daima korunur demiştik. Değil mi? Birinci videoda da söylemiştik. Toplam yük daima korunur. Ki zaten bakın başlangıçta toplam yük ne kadar? Artı Q eksi 3Q. Toplam yük eksi 2Q. Peki dıştan dokundurulduğunda bakın toplam yük eksi Q, eksi Q, eksi 2Q. İçten dokundurulduğunda nötr eksi 2Q ne yapar? Eksi 2Q yapar. Yani ilk durumda da eksi 2, burada da toplam yük eksi 2, burada da toplam yük eksi 2 ki zaten toplam yük daima korunur arkadaşlar. Cevabımız 2 ve 3 gelmiş oldu. Evet, son kısım Faraday kafesinden bahsedelim arkadaşlar. Duymuşsunuzdur Faraday kafesini. Belki ne olduğunu tam bilmiyor olabilirsiniz. Biraz ondan bahsedelim. Faraday kafesi arkadaşlar özellikle 90'lı yıllardan sonra çok popüler oldu. Özellikle eğlence sektöründe, işte sirklerde, sihirbazlar tarafından çokça kullanılıyor. Ne olduğundan bir bahsedeyim. İletken tellerle örülmüş yapıya arkadaşlar Faraday kafesi deniliyor. İletken tellerle örülmesinin sebebini de birazdan açıklayacağım. Hatta söyleyeyim. Bakın şurada da gördüğünüz gibi iletken telin içine geçmiş bir insan var. Şimdi buradan elektrik gönderdiğinizde bu adama elektrik çarpmıyor. Nedeni ise arkadaşlar elektrik akımı biraz ahmaktır. Yani kafası az çalışır. Elektrik akımı daima iletkene gitmek ister. Çünkü elektrik akımı elektronların hareketinden dolayı oluşuyordu. Elektronlar da metale gitmek ister. Yani tele. Tele gittiği için bu adama mesela insan vücudu da insan vücuduna da gidebilir eğer burada tel olmasaydı. Ama burada ne oluyor arkadaşlar? Direkt tele gidiyor. Çünkü hava yalıtkan olduğu için şu anda telle insanın arasında hava var, yalıtkan var. Elektrik akımı da biraz ahmak olduğu için direkt tellere gidiyor. Kafası basmıyor. Tellere gittiği için şu anda insana burada duran kişiye elektrik çarpmıyor. Aslında olayın özü bu. İletken tellerle örülmüş yapıya Faraday kafesi deniliyor. Faraday kafesinin görevi her durumda iletkenin dış yüzeyine elektriksel yük dağılmış halde bulunur. İletkenin iç kısmında net elektrik yükü sıfır olur. Hani dedik ya yükler daima dış yüzeyde toplanır. İşte aslında Faraday kafesinden geliyor bu. Faraday kafesinde ne oluyor arkadaşlar? Burada elektrik insan vücuduna gelmeden buradaki tellere aktarılıyor ve dış yüzey yüklenirken iç yüzey nötr kalmış oluyor. Yani burada duran kişiye şu anda elektrik çarpmamış oluyor tellerden dolayı. Bu yüzden metal ya da iletken örgüye sahip bir kabuk içerisindeki tüm cisimleri dışında meydana gelen yük hareketleri ve elektriksel etkilerden soyutluyor arkadaşlar. Yani akım direkt tellere gittiği için İçindeki kişi bu elektrik akımından soyutlanmış oluyor. Mesela araba metal gövdesi Faraday kafesi görevini görür arkadaşlar. Arabaya yıldırım çarptığında yük arabanın dış yüzeyinde dolaşır, içine giremez arkadaşlar. Bu sayede yıldırım çarpmalarında mesela arabanın içinde de olsak bundan etkilenmiyoruz. Ya da yanıcı ve patlayıcı maddelerin depolandığı yerleri korumak için Faraday kafesinden yararlanılıyor. Yine arkadaşlar ne oluyor? Oradaki elektrik akımının iç kısımlara yayılması engellenmiş oluyor. Evet arkadaşlar, dersi burada noktalıyorum. İkinci kısmı da bitirdik. Üçüncü kısımda elektroskopu göreceğiz. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.